T R Pharm sponsorluğunda gerçekleşecek olan Start Me Up paneli. Panelimizde ilk olarak TRPharm Genel Müdürü Sayın İsmet İnce'yi ağırlayacağız. Sonrasında da sırayla startuplarımızı sahneye davet edeceğim. İsmet İnce iki bin beş yılında Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun oldu. sekiz yıl Pfizer İlaç Şirketi'nde çalıştıktan sonra TRPharm şirketinde kariyerine devam etti ve halen genel müdür olarak çalışmalarını sürdürüyor. Alkışlarınızla İsmet İnce.
Bir kere daha hepiniz hoş geldiniz. E, çok e, kıymetli katılımcılar. Bugün yirmi Ekim, The Future Healthcare Organization ikinci e, organizasyonun ikinci günündeyiz. E, açılış konuşmasını yapmak benim için hem bir gurur hem bir heyecan. E, birazdan farklı startupların öykülerini, hikayelerini bize ne anlatacaklarsa onları dinleyeceğiz. E, bunun açılış konuşmasını yaparken ben şöyle düşündüm. Daha genel bir kapsayıcı içerik e, aktarabilir miyim? Startup dünyasının böyle içeriden bildiriyorum. E, çok bilinen doğruları neler ya da bunun tersi az bilinen yanlışları neler şeklinde. E, tabii bunu anlatmak için beni tanımanız gerekir diye düşünüyorum. E, adım İsmet İnce, şu ana kadar bildiğiniz gibi Boğaziçi Üniversitesi'nden mezunum. E, Pfizer ilaç şirketinde kariyerime başladım. Kariyerimin tam ortasında, e, burada belki yeni mezun olacak arkadaşlar var, kariyerinin ortasında olan başka arkadaşlar var. E, bir karar almam gerekti ya büyük bir kuruluşta kariyerime devam edecektim veyahut da Türkiye'de kurulan bir startup'a ilk e, kurucu profesyonel olarak katılacaktım. Birazcık riskli olan kararı tercih ettim. İşte bugün karşınızdayım. E, ama tabii başıma neler geldi, e, bunları dinlemek istersiniz diye düşünüyorum. T R Pharm'dan bahsetmek gerekirse, e, Türkiye'den son zamanlarda çıkan e, en başarılı e, sağlık startup'ı oldu. E, Bugün e, Türkiye merkezli olarak e, global inovatif sağlık şirketi olma vizyonuyla e, yola devam ediyoruz. E, Farklı alanlarda e, hizmet ve ürün sunumlarımız var. E, Sadece Türkiye'de değil, e, aynı zamanda yirmi altı ülkede de e, faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. E, Bir diğer taraftan şirket yaklaşık on yılı e, geride bıraktığı için artık kategori olarak startup değil, scale-up olarak geçiyor. Bilenler için aktarıyorum. Scale-up'tan sonra da iki bin yirmi beş yılından sonra bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Şimdi startup nedir diye başlamak lazım. Yani çok belki on beş dakikalık bir konuşma için zor bir başlangıç olabilir ama buradaki katılımcılara sormak isterim. Evren soldan sağa mı hareket eder, eder sağdan sola mı ekrandaki görüntüye baktığınızda? Yani size göre hangisi doğru bir söylerseniz.
Soldan sağa zaman diyen var. Belki gençlerden bir yorum alabiliriz. Soldan sağa mı hareket eder, sağdan sola mı? Soldan sağa gibi bir kanaat var. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii <laughs> ya soruyu hangi açıdan sorduğumuza göre değişir. Bunun doğru yanıtı yok ama vermek istediğim mesaj şu. Startup e, termodinamiğin ikinci kanunu olan e, entropiye karşı koyma sanatıdır. Entropi de tam doğru tanımı değil, aramızda fizikçiler varsa bana kızmasın ama kaosu temsil eder. Yani aslına bakarsanız evrende her şey e, sağdan sola doğru hareket eder. Yani aslında bir e, düzen vardır, sözüm ona ne kadarsa, ve bu kaosa doğru hareket eder. Hatta gerçeğinde solda kör düğüm olmuş başka bir ip var ve olduğu yerde durmaz. Bunun örneğini nerede görebiliriz? Bir sürü yerde görebiliriz. Mesela e, içimizde anneler varsa çocuklarının odasına bakabilir. E, zamanla bozulduğunu görecektir. Veyahut da e, bütün atom ve moleküller zamanla parçalanır. Şimdi burada vermeye çalıştığım mesaj şu. İş hayatında da startuplarda da durum aynı. Bir düzen kurmaya çalışıyorsunuz. Dışarıda binlerce faktör var. Bunun adına rekabet deyin, bunun adına ekonomik kriz deyin, bunun adına size ihtiyaç yok deyin ve sizi bozmaya çalışıyor. E, fizik e, konusuna hakim olanlar bilir. Bunun tek e, manisi vardır. Yani buna mani olabilecek tek şey var, o da enerji. Yani enerji koymak gerekiyor. Dolayısıyla startuplar e, enerji koyarak, ki o enerji girişimcilerin kendisi oluyor. Birazdan o girişimcilere şahit olacaksınız birinci elden. O enerjiyle entropi kanununa, yani fizik kanununa, e, teoremine değil, karşı koyma çabasıdır. Peki startuplarla niye ilgileniyoruz? Yani startuplar neden önemli? Ben niye karşınıza çıktım? Neden The Future of Healthcare organizasyonu startuplarla başlıyor? Startup'ın görünmeyen çok fazla faydası var değerli arkadaşlar. Biz bunu gündelik hayatımızda hissediyoruz ama belki çok fazla yeterince adı konulmuyor. Mesela birkaç tanesiyle, hatta daha çok bilinen bir tanesiyle başlayalım. Özellikle sağlık sektöründe inovasyonun kayda değer bir bölümü startuplar tarafından getiriliyor. Yani büyük kuruluşlarda, oturmuş sistemlerde, hiyerarşilerde çok fazla inovasyon çıkmıyor. Ama diyeceksiniz ki biz bu küçük şirketleri sağlık sektöründe görmüyoruz. on yılda bir liderlik el değiştirmiyor, teknolojideki gibi değil diyeceksiniz. Bunun da sebepleri var. Tabii ki satın almalar yoluyla bunlar zamanında, zamanı geldiğinde daha büyük kuruluşlar tarafından satın aldığı için böyle. Daha az bilinen başka bir gerçek var. Amerika'da yapılmış bir çalışmaya göre yirmi beş yıllık bir kapsama döneminde iş, işverenlik ve iş, işsizlik datasına bakılmış ve yirmi beş yıllık dönemde startupların iş gücü yaratma cinsinden yüzdesel katkısı Bir kafanızda düşünün yüzde kaçtır diye. kırktır, ellidir, altmıştır. Yüzün üzerinde bir rakam arkadaşlar. Yani yüzde yüz yirmilerde, yüzde yüz otuzlarda. Nasıl yüzde yüz yirmilerde, yüz otuzlarda olur? E, fiziği çökerttin, şimdi matematiği mi çökerttin diye soranlara kurulu şirketlerde doğal olarak iş gücünün azalması söz konusudur. Teknolojinin ilerlemesi, robotik veya dijitalleşmeyle iş gücü azalıyor. Yani mesela bugün dünyamızda mesela McDonald's gibi işletmelerde robotik teknolojilerle kaç kişinin işsiz kalabileceği konuşuluyor ama startuplar devamlı yarattıkları devinimle bunu devam ettiriyorlar. Teknoloji yaratıyorlar, research development yapıyorlar, inovasyon geliştiriyorlar. Dolayısıyla zor bir iş ama çok faydalı. O yüzden buradaki mesajımız bu işin zor olduğundan ziyade ekonomiye çok faydalı olduğunu. Burada belki zamanımız kısa ama bu toplantıdan sonra belki bazılarınız Türkiye'nin ekonomik döngüsünden çıkışında startupların gelecekte rolünün ne olabileceğini düşünebilirler. Şimdi startup yolculuğu genelde böyle havalı gözüküyor. Karşınıza işte güzel takım elbiseli insanlar çıkıyor, gülümsüyor, e, maceralarını anlatıyor. Bir de şey, acılar geride kalınca insanlar gülüyor, biraz da dik durabiliyor. Ama şöyle bir gerçek var. on startup'ın dokuzu, yüz startup'ın doksanı e, batıyor. En e, hani direkt ifadesiyle belki daha e, şeyle bunu, bunu, bunu bilmek lazım. E, o yüzden e, içimizdeki e, siyah kuğu kim? Siyah kuğu aslında tersine bir metafor ama ben burada olumlu anlamda kullanmak istedim. E, on kişiden bir tanesi e, başarılı oluyor. Şimdi bu hepinizin üç aşağı beş yukarı özellikle startup'a ilgi duyanların bildiği kısım. Ama bilmediğiniz kısım var. Y Combinator diye bir şirket var. Erken aşama startuplara destek olan bir şirket. Aynı böyle kalabalık Hazirun bir toplantı yapılıyor. Aynı benim gibi takım elbiseli biri çıkıyor. Bu ve bunun gibi bir sürü veri paylaşıyor ve diyor ki on startup'ın dokuzu batıyor, birisi başarılı oluyor diyor. Sonra Hazirun'a soruluyor. Deniliyor, deniliyor ki değerli arkadaşlar, sizlerin de startup'ı var. Sizin startup'ınızın başarı şansı yüzde kaçtır diyor. Yanıt yüzde altmış. Şimdi burada bir paradoksa giriyoruz, değil mi? Baktığınız zaman bir gerçeklik var ortada. yüzde on başarı oranı olan bir konudan bahsediyoruz bir taraftan. Bir taraftan ki bireylere sorduğumuzda yüzde altmışlık bir rakam çıkıyor karşımıza başarı oranı olarak. Bunun üzerine düşünmenizi tavsiye ederim. Tabii derseniz ki İsmet yükü bize yıkma, sen düşündüysen açıkla. Bunun açıklaması bu ekranda ama bu ekranı uzun uzun anlatacak durumda değiliz. Şöyle açıklayalım. Hepimizin hayatında bildiğimiz şeyler var. Bildiklerimiz ve bilmediklerimiz çok kolay.
Ama asıl zor olan, şimdi matematiğe geri dönelim, bunun türevini alalım. Yani bildiklerimizin türevi, bildiğimizi bildiğimiz, bildiğimizi bilmediğimiz, bilmediğimizi bildiğimiz ve bilmediğimizi bilmediğimiz konular. Şimdi üst taraf bildiklerimiz, yani ben şunları biliyorum ve bildiğimi biliyorum veya bunları bilmiyorum ve bilmediğimi biliyorum. Burası buzdağının üstü. Bu bize startup'a girdiğimizde benim başarı şansım yüzde altmış dedirten kısım. Çünkü biliyorum ki yüzde kırk başarısızlık şansım var. Ama bir yüzde elli var ki arkadaşlar, değil mi? yüzde altmışı yüzde ona düşürecek bir yüzde elli. O da buzdağının altında. Onun da parantezi bilmediklerimiz. Onu da ikiye bölebiliriz. Bilmediğim, bilmediğimiz ama bildiğimiz sandığımız konular, en tehlikelisi bu. Çünkü bunlara ön yargı deniyor, bias deniyor ve bizi daha tehlikeli yapıyor, değil mi? Biliyoruz sanıyoruz ama bilmiyoruz. Öbürü de bir hayli tehlikeli ya, onu da <laughs> şey yapmayayım, hani rahat geçmeyelim. Ve aslına bakarsanız hani buzdağının da bakın sağ alt köşesinde en büyük kısmı bu. Bilmediğimizi bilmediğimiz o kadar çok konu var ki inanın bana, yani belki dünya insanlık olarak bilmediğimiz bir sürü konu var. Bugün geçtiğimiz türbülansların da e, acaba bir açıklaması bu olabilir mi? O yüzden startupçı arkadaşlara tavsiyem e, bu modeli akıllarının bir kenarında bulundurmaları. Yani bir yüzde kırk başarısızlık şansı görüyoruz ama bir yüzde elli de var, bilmiyoruz. Biz buna hazırlıklı olmalıyız. Şimdi başka bir mental e, modelle açıklamak istiyorum. E, ve bir yön gösterici olma açısından bunu yapmak istiyorum. E, bu uçağın ne anlama geldiğini bilen var mı elini kaldıracak olan? Var, bravo, tamam. Çok güzel, eller kalktı. Şimdi değerli arkadaşlar, startup literatürüne baktığımızda, yani ben startupçıyım, işi öğrenmek istiyorum, kitaplardan öğreneceğim, şu bu dediğimizde elimizdeki yayınlar hep başarı hikayeleri üzerine kurulu. Yani Elon Musk'ın hayatını okuyoruz, Bill Gates detaylı inceliyoruz. Bak öyle yapmış, benim de aklıma gelmişti diyoruz. Yalnız şöyle bir şey var. İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika'da bir çalışma içine giriliyor. Savaş, muharebe uçaklarının e, yara alanları piste çekiliyor, inceleniyor. Nerelerde kurşun almış? O zamanlar tabii daha e, sıcak çatışma olduğu için kurşun izlerine bakılıyor. Bu gördüğünüz noktalar muharebe uçağındaki kurşun izleri. Ve bu uçakların kurşun izi aldığı bölümleri sağlamlaştırılıyor. Yani amaç çok net değil mi? Buralarda demek ki daha fazla e, atak oluyor. Buralar daha açık, daha geniş yüzeyler. Dolayısıyla buraları güçlendiriliyor. Çalışmalar yapılıyor, ediliyor. Ve e, sonuç çok büyük bir hayal kırıklığı oluyor.
Yani bir işe yarama var, onu kabul edelim ama istatistiksel olarak anlamlı değil ve istenilen sonucu vermiyor. Neden olduğunu tahmin eden var mı? Neden işe yaramadığını? Şimdi bu bir fenomen arkadaşlar. Survivorship bias deniyor bu da. Hayatta kalma hatası. Çünkü neden? Bizim asıl kurtarmak istediğimiz uçaklar, tırnak içinde batanlar, buralarda kurşun izi olanlar değil, bunlar piste geri dönenler. Tam tersini incelememiz gerekiyor. Öyle değil mi? Tam tersi incelendiğinde görülüyor ki buradakiler değil, motor ve burundaki hasarlar uçağı düşürüyor. Dolayısıyla yaklaşımı değiştiriyorlar ve motoru güçlendirmeye başlıyorlar ve sonuç alıyorlar. Buradaki mesajım şu: başarı hikayelerini dinleyelim, buradan bir fayda elde edilebilir ama mutlaka başarısızlık hikayelerini de dinleyelim. Oralardan da ders çıkartalım. Hatta bunu ben bireysel olarak da herkese tavsiye etmek istiyorum. Kendi bireysel başarısızlıklarımızın da hikayelerini dinleyelim. Survivorship bias'ı lütfen aklımızda bulunduralım. Peki şimdi bunu anlatmak yetmez. Bir de bilgi verelim. Bir startup neden başarısız olur? Yapılan çalışmalar üç aşağısı beş yukarısı sonuçta subjektif bir çalışma. E, tam e, doğru olmak zorunda değil ama benim değerlendirmeme göre yüzde seksenden yüksek ihtimalle bir startup'ın başarısız olmasında, yani bizim survivorship bias'tan kurtulmamızda dört tane konu var. E, birden dörde kadar dizdik bunları ve bunlar e, sıklık sırasına göre dizildi değerli arkadaşlar. Şimdi birincisi nakiti bitmek. Bunu kırmızıyla boyadım. Ben bunu saymıyorum. E, nakiti bitmek zaten bütün şirketlerde e, ortak olan bir sebeptir. Yani bunu söylemenin bir anlamı yok diye düşünüyorum. O yüzden dört dedik ama doğru yanıt üç. Hatta burada bireysel olarak sizin de paranız biterse sizde de aynı durum olur. Dolayısıyla aslında nakiti bitmeyi birazcık sonuç gibi görüp diğer üçüne odaklanmak gerekir. Pazar ihtiyacı ve ürün uyumsuzluğu bir numaralı problem. Hayır değerli arkadaşım, asansörde çalışan Tinder bir sonraki Facebook olmayacak muhtemelen. Yani ya da ne bileyim vapurda çalışan Facebook veyahut da Uber'le Martı'yı birleştirdim, şoförlü Martı'ya giriyoruz abicim. Ha bu arada bunlar iyi fikirler olabilir. Hani aklına yatanlar da bana uğrayabilir ama fikrimize aşık olmayalım. Pazar diye bir kavram var, zamanlama diye bir kavram var. Bir de şunu da unutmayalım arkadaşlar. Bu da bizi üç numaraya getiriyor. Rekabet diye de bir durum var. Değil mi? Baktığınız zaman e, demin mesela Facebook örneğini verdik. Harika bir fikir aklımıza geldi. Ama biraz mentorluk yapmış, biraz görmüş geçirmiş biri size diyor ki hayır dur. Facebook bir tane buton koyar, bir gecede sıfır olursun. Bütün emeğin heba olur değil mi? Der ki asansör modunu aç.
Anlatabildim mi espriyi? Yani dolayısıyla burada rekabetin de e, olabileceğini, dünyanın çok böyle kolay, toz pembe, gel bakalım sen Facebook'a rakip mi çıktın Türkiye'den demeyeceğinin e, farkında olmak gerekiyor. Dört numara bence tek sebep. E, bu arada beni tanıyanlar, dijitalde izleyenler e, takım vurgusunu e, hayatımın her yerinde e, uyguladığımı bilirler. E, dört numaranın en önemli olma sebebi bir, iki, üçü yönetecek olan da dört aslında. Anlatabiliyor muyum? Yani dolayısıyla bana sorarsanız tamamen şahsi kanaatim, hiçbir bilimsel bazım yok. Tüm startuplar e, takım nedeniyle batar. Bu takımı da e, sanmayın ki kurucu ekipten bahsediyorum. Ortaklık yapısından danışmanına, e, mentorundan tutun, e, danıştığı herkese varana kadar takımı bir bütüncül ele almak gerekir. E, bütün riskleri yönetecek olan da takımdır. Bunu ilk defa benden duymadığınıza da eminim. Şimdi burada iki tane paradoks var. Hepimiz ara ara bu çocuk gibi davranıyoruz. Ben hani koca koca adamların bu çocuk gibi davrandığını çok fazla e, görüyorum. E, kendim de dahil bu arada, hani beni sahnedeyim diye dışarıda. Şimdi iki tane paradoks var. Bunlara paradoks dedim. Yazmaya elim gitmedi, tersini yazdım. Yani dünya planlanabilir bir yerdir. Doğru değil, değil mi? Hele bugün bunu yaşıyoruz. Her sabah kalktığımızda e, Fransa'da o mu çıktı, Almanya'da bu mu oldu, o öyle mi oldu, bu böyle, bunu konuştuğumuz bir ortamdayız. Ama paradoks nerede? Kolumuzu kavuşturup dünya planlanamaz bir yermiş, e, nihilist bir hayat sürelim e, diyemeyiz, değil mi? Planlamaya devam etmek zorundayız. Dolayısıyla dünyanın planlanabilir bir yer olmadığını kabul edip kısa dönemli tekrarlayan planlarla hayata devam etmek zorundayız. İş hayatımızda, özel hayatımızda. Dünya adil bir yerdir. Şimdi bu bence sunumumun en riskli kısmı. E, yanlış anlaşılmak istemiyorum ama e, sunumdan sonra burada çok gençler var, çok yaratıcı gözler de var. Dünya üzerinde adaletin olduğu, mutlak adaletin olduğu tek bir yer gösterirseniz e, size bir kahve ısmarlamaya hazırım. E, ama bu da bir paradoks. Yani biz adil bir dünya için çalışmak zorundayız. Bundan pes etmemek zorundayız. Bu inancımızı yitirmemek. Ama benim size mesajım şu, karamsarlık değil buradaki mesaj. Farkında olalım. Dünya planlanabilir bir yer değil. E, demin açılışımızı termodinamikten yaptık. Oradan devam edelim. Evrendeki bütün senaryolar içinde bizim kurguladığımız senaryonun olma ihtimali mi yüksek? Yoksa diğer senaryoların olma ihtimali mi? Yani dolayısıyla konuya böyle bakarsak biraz daha vakıf oluruz. Şimdi paradokstan çıkış için iki tane kavram ortaya atmak istiyorum. Bir tane pusula ve bir tane yasa. E, yasayı sonra yasakladım, heyecan. Pusula her yerde okuyabileceğiniz gibi bu pusula. Bu benim kendi pusulam. Beğenir kullanırsınız, beğenmezsiniz, göz ardı edersiniz. Dört tane şey bir girişimcide olması gereken. E, bir numara bizim kuzey yıldızımız öğrenme. Öğrenme olmak zorunda hem kabiliyet hem de merak cinsinden. Öğrenme olursa diğer üçü de oluyor. Dolayısıyla İsmet, hafızam dar, tek şey söyle derseniz burada dururdum. Ama iki numarayı koy derseniz de Zaman yönetimi. Her şeyi aynı anda yapmanız beklenecek, özel hayatınızın olması beklenecek, anneniz, babanız, evlatlarınız sizlerden bir şeyler bekleyecek ve bunları yapmak zorundasınız. Bugün burada olmalısınız, akşam bir başka kongrede olmalısınız. E, yatay eksende de, yani doğu-batı ekseninde de duygusal elastikiyet, deminki çocuğu hatırlıyorsunuz değil mi? E, o çocuğu mümkün mertebe uyutmamız gerekiyor. E, o çocuk ayaklandığı zaman da ortalık yerde ayaklanmamasını sağlamanız gerekiyor. Yere düştüğünüzde kırılmamanız, mümkünse zıplamanız gerekiyor. Hatta tekrar düştüğünüzde daha yükseğe zıplayacak bir elastikiyeti kazanmak gerekiyor. İletişimi uzatmaya gerek yok. E, sosyal bir dünyadayız. Yatırımcı iletişimi, çalışan iletişimi, e, hepsi çok önemli. Şimdi bir yasa, bunun mutlaka defterlere notunu e, almayı öneririm. Çok e, kullandığımız bir tabir. Gall's Law deniyor buna. Gall's yasası. Daha çok biyolojide kullanılan bir kavram. Bu yasa diyor ki karmaşık sistemler sıfırdan dizayn edilemez diyor insanlar tarafından. Ancak ve ancak basit ve işleyen bir sistemden bir sonraki karmaşık sisteme geçilebilir. Tamam, karışık anlattım ama bu görsel bunu anlatıyor. Yani burada yine mesajım yanlış anlaşılmasın ama sıfırdan araba yapmak istiyorsanız tekerden başlamayın. Karoselle devam etmeyin. Üstüne şeyi oturtmayın diyor. Araba yapmak istiyorsanız önce kaykay yapın, ardından bisiklet, ardından motosiklet, sonra arabaya geçersiniz diyor. Çünkü burada tekeri yaptığınızda aradan iki yıl geçiyor. Belki bir şeyi hatalı yapmış olabilirsiniz. Yolda öğrenecek ama kaykayı yaptığınızda daha az risk alarak en azından baştan sona arabayla hiç değilse bir insanı taşıma boyutunda ortak yönü olan bir şeyi yapmış olmanın tecrübesine kavuşuyorsunuz ki bu size bisiklette tecrübe olarak geri dönüyor. Şimdi yatırımcı perspektifinde bir soru ortaya atacağım arkadaşlar. Bunu da hatta bir merak konusu olarak atayım ama uzatmayayım. Hayatta doğal olan her şey normal dağılıyor. Yani çan eğrisi dediğimiz eğriyle dağılıyor değil mi? Hepiniz biliyorsunuz. Boy, yaş, yaprakların uzunluğu bu. Yalnız iktisadi konularda Pareto, hepinizin yine çok iyi bildiği power distribution devrede. Yani yüzde seksenini yüzde yirminin yaptığı. Bugün baktığınızda şirketlerin cirosuna, insanların zenginliğine hep bunu görüyorsunuz. Bu acaba neden? Bunu bir düşünmek gerekir. Ee, ipucu baş harfi K. Bu tabii ki Venture Capital'da da var. Startup'ların e, para kaynağı olan Venture Capital'da e, maalesef iki bin beş yüz girişimden yalnızca üç tanesi yüz milyon euroya ulaşıyor. E, bunun sebebi de baş harfi K, ikinci harfi A. Tahmin var mı?
İçinde bulunduğumuz ekonomik sistem, kapitalizm, e, sistem kaynakların kısıtlı olması nedeniyle kendini e, normal dağılmak yerine power dağılımına itiyor. Burada mesela şöyle bir örnek vermek gerekirse, sağ taraftaki başarısız olan startuplar belki de başarısız değildiler. İyiydiler yani ve belki benim olsa ömür boyu geçirip gidebilirdim. Ama on kat, yüz kat kazanmak gerektiği için onlar yatırıma devam edilmedi. Bu bir eleştiri değil, bir gözlem olarak söylüyorum. Şimdi startup oyununun kuralları nerede yazıldı? Bunun yanıtını biliyorsunuz. Zaten ekranda da var. Ee, Silikon Vadisi'nde, Amerika'da yazıldı. Yalnız şuna dikkat etmek gerekir. Ben gençlerde çok fazla yabancı terminoloji görüyorum. Uygundur, sorun yok. Ancak sistemlerin farklı olduğunu bilelim. Kapitalizmin de alt e, vektörleri var, türevleri var. Türkiye'de farklı bir sistem olabileceğinin farkında olalım. Sermaye derinliği farklı, sermayedar yaklaşımı farklı. O yüzden ben bazen gençlerden şunu duyuyorum. Nedir seneye planın dediğinde dünyaya açılacağım falan. Yani şimdi doğru, Amerikan kapitalizminin sistemine göre belki de bu fikir daha da yayılmadan, hele ki çalınmadan yayılmalı, yapılmalı. Ee, ancak Türk sisteminde burada ayağımızı yorganımıza göre uzatmak lazım. Kapatmadan evvel, sözümü sonlandırmadan evvel üç tane yoğun istek üzerine kitap tavsiyem var. Birincisi Who Moved My Cheese? Çocuk kitabıdır. O dolayısıyla güvenle önerebiliriz. Dört karakter var. Bir tanesi koklarca, koşarca. Bunlar iyi karakterler. Diğer ikisi mırınla kırın. Bunlar da kötü karakterler. İkincisi Almanack of Naval Ravikant. Kendisi bir girişimcidir. Elon Musk'tan çok daha fazla potansiyeli olmasına rağmen girişimciliği farklı yorumlayarak, biraz işin felsefesine ve mutluluğuna kayaraktan e, parayla mutluluk arasında dengenin arayışında olan birisidir. Ama kişisel olarak da güzel tavsiyeleri var. Şimdi üçüncüsü de kapatırken son kitabım e, Türkiye'den benim de çok iyi tanıdığım şirketimizin de danışmanı olan e, Haluk Ziya Türkmen, Milyon Dolarlık Sözler. E, okuduğum zaman hayatım değişti diyebilirim. Türk sistemine uygun, yani demin bahsettik ya, sistem her yerde aynı değil, adı kapitalizm diye, hikayelerle, örneklerle e, tecrübelerini aktarıyor. E, çok okunası, çok kısa, üç tane kitap önerdim. E, sözlerimi bitirmeden, sizleri selamlamadan önce diyorum ki seneye bu toplantı yeniden olacak, yine beraber olacağız. Arzu ederim ki benden sonra dinleyeceğiniz beş arkadaş veya başkaları açılış konuşmasını yaparlar bir sonrakine. Çok teşekkür ederim. Sağ olun değerli vaktiniz için.
Future Healthcare İstanbul, yarın için bir arada.